Ben ona sadece aşık olmadım. Ona inandım. Onun öfkesine de, sessizliğine de. Çünkü Yılmaz sadece benim sevdiğim adam değil, halkın vicdanıydı. Ben ona sadece aşık olmadım. O bana ben seni kendime yoldaş seçtim dediğinde ne demek istediğini yıllar sonra bir ziyaret camının ardından anladım. Fatoş Güney'in iç sesiyle Yılmaz Güney'den Selimiye Mektupları. Canım karım, sevgili. Çocukluklarımız iyi kötü bayram anılarıyla doludur. Sevinçlerimiz, heyecanlarımız olmuştur. Kederlerimiz, gözyaşlarımız. Bayramlar diğer günlerden farklı. Yemek yemenin, şekerlerin, çeşit çeşit kolonyaların, yeni giysilerin, yeni kunduralarımızın vurduğu ayakların acısının tadını taşır benim için. Bacımla ben neler düşünürdük bayram önceleri, neler kurardık. Bayram gecelerini binbir hayalle sabaha ulaştırırdık. Ama hiçbir bayramda da düşündüklerimiz gerçekleşmedi. Ne dilediğimiz kadar paramız ne de bayramlıklarımız oldu. Nedense ipek gömleğe çok meraklıydım. Ne kadar yalvarırdım anama. Bayramın birinde dayanamadılar artık. Mavi ipekliden bir gömlek diktirdiler bana. Kalınlığı, dokusu, yumuşaklığı farklıydı ama ipekliydi işte. Ne sevinçliydim. Sümüğüm akardı ama sevincim sonsuzdu. Ne yazık ki ilk suda tel tel oldu yıkanınca. Tarazlandı. Vay benim ipek gömleğim. Vah güzelim. Kimse susturabilir mi beni? Babamın korkutması bile hava. İpek gömleğim de ipek gömleğim. Sevgili, dünya güzelim, ipek gömleğim, çocuğum. Daha çok bayram olacak önümüzde. Hayatımızın ilk acılı bayramı değil bu. Bayramınızı kutlarım sevgili. Hepinizi kucaklarım. Büyük validelere selam. Ellerinden öperim. Nasılsa bir bayram günü Arnavut yemeklerini yeriz. Oğlumu, seni kucaklar, binlerce defa öperim. altı Kasım bin dokuz yüz yetmiş iki.